Selamünaleyküm arkadaşlar. 4 Şubat 2023 Cumartesi günündeyiz. Sabaha karşı başlayan kar köyümüzde halen etkisini devam ettirmekte. Şu an müthiş bir şekilde kar yağmaya devam ediyor. Yani ortalama şu an geceden beri yağan kar ortalama 15 santim civarında, belki daha fazla da olabilir. Yol dün açılmıştı arkadaşlar. Yine şu an kapalı durumda.
Evet, çatı altlarından geçerken bayağı bir dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çünkü bazı çatılar daha yüksek. Kar kafamıza düşse Allah muhafaza. Sakat kalma ihtimali var. Ölüm ihtimali var. Tabi tedbirimizi biz alalım. Takdir Allah'ın, vakit saat geldiğinde istediğimiz kadar kaçmaya çalışsak da kaçamayacağız zaten. Çünkü her canlı ölümü tadacaktır. Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin. Amin. Evet, gördüğünüz gibi kar bu sene geçen seneki gibi değil. Ağaçları şu şekilde üzerine yığılınca kopartabiliyor. Çünkü bu sene kar geçen senekine göre daha ağır ve sulu. Dün dam küredim mesela. Yani damdaki karı attım ben. Kar çok ağırdı. Yani yorucuydu. Çok az olmasına rağmen bayağı bir yoruyor insanı. Ağır çünkü.
Evet, ben de şimdi kahveye gideceğim. <coughs> Buradaki çam ağacının güzelliği. Evet, bir adet kedi beni karşılıyor. Kedi bey, nasılsın oğlum? Kedicik. Kedicik. Bizim kapıya gelseydin vereceğim yemek, oradakilere veriyorum. Sen niye gelmiyorsun? Gel bakayım, gel. Korkma korkma. Piş, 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 piş. Korkma. Evet, önce korktu. Sarı. Sarı. Evet, bu soğuk havalarda bu Allah'ın dilsiz kullarına elimizden geleni yapalım lütfen. Biz burada elimizden geleni yapıyoruz. Çok şükür. Her gün iki kez yemek veriyoruz. Tabii imkanlarımız doğrultusunda olduğu kadar. Çok şükür Allah bize veriyor. Biz de onlara vermekle mükellefiz. Yalnız kedi, ayağımın dibine gelme, ezilirsin. Yürü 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 hadi. Yürü yürü kedicik yürü. Evet, buradaki çam ağaçları bu sıra arkadaşlar tamamen böyle çam ağacı. Fakat karın çok fazla yağmasından dolayı çam ağaçları şu an kaybolmuş durumda. <laughs> Ulan kedi. Hadi yürü yürü yürü. Yürü yürü. Evet, burada da iki tane daha kedi var. Kedicik. Evet, bunlar korkuyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. İyi bir hafta sonu geçirmeniz temennisiyle. Hoşça kalın.